Canlı Cash kanalından merhaba arkadaşlar. Bir tahmin gününde tekrardan beraberiz. Evet, sekiz Ocak iki bin yirmi üç tahminleri, pazar tahminleri için hepinize merhaba. Bugün dört tane e, analizleri edilmiş karşılaşma var. Karagümrük Konyaspor, Nijmegen Ajax, Sampdoria Napoli ve son olarak sürpriz derbi ile alakalı e, Gambler'dan ipuçları almaya çalışacağız. Evet Gambler merhaba.
Merhabalar, teşekkürler Keşkoin. Selamlar arkadaşlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Çok güzel analizler çıktı. Umarım bu videoda e, güzel kazançlar sağlarız. Hepimizin bol şansı olsun şimdiden.
Evet, şans bizimle olsun diyoruz. Önce uyarılarımızı yapıyoruz. Yayınımız on sekiz yaş altı dinleyicilerimiz için uygun değildir. Varsa dışarı davet ediyoruz onları. Burada verilen tahminler, analizler bizim kendi analizlerimizdir. Eşlik etmek son karar size aittir arkadaşlar. Ve ilk karşılaşmamız Karagümrük Konyaspor. Karagümrük e, canlı canlı Cash dinleyicilerine kazandırmaya devam ediyor. Son üç tahminde de Karagümrük'ün maçlarını verdik. Yüzümüzü güldürdü. Bugün de güldürür diyor musun Gambler? Ne diyorsun?
Ya kesinlikle yine Karagümrük maçlarını vermeye devam edeceğim. E, çünkü bize üç video oldu, güzel kazançlar sağlatıyor. E, güzel analizler çıkarttık Karagümrük, Karagümrük'le ilgili. E, güzel kazançlar sağladık. Bu maçın da açıkçası bayağı keyifli ve zevkli geçeceğini düşünüyorum. Ee, bir önceki videomuzda Karagümrük maçı e, Kayseri ile oynamıştı. E, nitekim e, ben de Konya'yı da aynı aralarına katılıyorum. E, Kayseri, Karagümrük, Konya. Bunlar güzel takımlar. E, genelde zaten son zaman e, son maçlarına baktığımız zaman K G var e, ve iki buçuk üst, üç buçuk üst seçeneklerinin geldiğini görebiliriz. E, bu da bizim e, bahis açısından, açısından e, hoşumuza giden e, maçlar gollü geçiyor. E, ben bu maçın da zevkli ve keyifli geçeceğini düşünüyorum açıkçası. E, canlıdan takip edecek olan arkadaşlar için önerim. İlk yarı bir gol bekliyorum. E, ilk yarı sıfır buçuk üst seçeneğini değerlendirebilirler. E, tabii ki de e, maç geneli bir buçuk üstü benim için güven bahisimdir. E, kombineci arkadaşlar için önerim ise e, K G var tercihinin geleceğini düşünüyorum. E, kombinelerine K G var olarak ekleyebilirler. Ayrıyeten de e, canlıdan takip edecek olan arkadaşlar maç geneli iki buçuk üste kadar da takip edip değerlendirebilirler. E, açıkçası Keşkoin bir üç buçuk üst çıkma imkanı bile bir var bu maçta. E, canlıdan takip edip değerlendirebilirler arkadaşlar. Hepimizin bol şansı olsun.
Evet, canlıdan takip eden arkadaşlarımız için ilk yarısında bir gol ve maç geneli iki buçuk üst, hatta üç buçuk üstlere taşınabileceğini e, tavsiye ettin. Kombineciler için de K G var seçeneğini önerdik arkadaşlar. Bir diğer karşılaşmamız Hollanda Ligi'nden Nijmegen Ajax karşılaşması. Ajax üst sıralardan birinciliği oynayan bir takım. E, lider Feyenoord'un üç puan gerisinde bu maçı yine kazanmak için çıkacaktır. Ne düşünüyorsun maçla alakalı Gambler?
Seninle aynı düşünüyorum. <laughs> Bu arada Keşkoyun, e, evet Ajax ikinci sırada, e, birinci olmak isteyecektir, şampiyon olmak isteyecektir. Zaten genel anlamda Ajax'ın maçları bayağı gollü geçiyor. E, lige de çok hızlı başladılar. E, toplam on dört maçta kırk dört gol buldular. Yani ortalama üç gol atan bir takım. E, bayağıdır da takip ediyoruz zaten. E, ortalamada bir gol yiyorlar. E, bir gol de yiyen bir takım. E, şimdi Nijmegen ise ligin inişli çıkışlı takımı. Ama genel anlamda e, maçları e, Karagümrük gibi, e, ne bileyim e, Kayseri gibi e, gollü geçiyor. E, ben bu maçta da Nijmegen'in de gol bulma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Evinde oynuyor. E, bir karşılık da verebilir. O açıdan da ben maçın e, keyifli geçeceğini düşünüyorum. Öncelikli olarak canlıdan takip edecek olan arkadaşlar için önerim. İlk yarı bir gol bekliyorum. E, ilk yarı sıfır buçuk üst seçeneğini değerlendirebilirler. Tabii ki maç geneli bir buçuk üstü güven bahisimdir. Kombine içi arkadaşlar için önerim ise ben ilk yarıyı Ajax'ın önde kapatacağını düşünüyorum. Yani ilk yarı iki seçeneğini kombinelerinde değerlendirebilirler. E tabii ki de canlıdan takip edenler e, iki buçuk üstünü, yani iki buçuk üstüne kadar taşınacağını düşünüyorum. E, bir K G var. Gelme imkanı da var. E, onu da canlıdan takip edip değerlendirebilirler. Ayrıyeten de üç buçuk üstüne kadar da taşınabilecek bir maç. E, tabii ki bu söylediğimiz seçenekleri arkadaşlar canlıdan takip edip değerlendirsinler. Harici olarak kombinede ilk yarı iki seçeneğini değerlendirebilirler.
Evet, bu maçta da gol, bol gollü bir karşılaşma bekliyorsun. İlk yarısında bir gol. Ee, bir buçuk üst güven bahisimiz. E, maç genelde iki buçuk üst, üç buçuk üste taşınabileceğini söyledin. Kombineciler için ilk yarı Ajax kazanır tercihini önerdik arkadaşlar. Bir diğer karşılaşmamız için İtalya'ya gidiyoruz. İtalya'da bize yine çok kazandıran e, bir diğer takım var, yüzümüzü güldüren Napoli. Geçen hafta sürpriz bir şekilde, yani Inter tabii ki çok ligin en güçlü takımlarından birisi ama e, mağlubiyeti beni şaşırttı şahsen. Bu maç hakkında ne düşünüyorsun? Sampdoria'ya e, karşı oynayacak Napoli.
Evet, Napoli'yi zaten ben özellikle takip ediyorum. E, sen de biliyorsun, e, bu sene inşallah Napoli'de şampiyon yapacağız. E, fark ettiyse keşke Napoli, Inter Napoli maçını bahis anlamında ben değerlendirmedim. E, biraz çekindiğim bir maçtı açıkçası. E, böyle bir şey bekliyordum. E, nitekim de ilk mağlubiyetlerini aldılar. E, Inter bir sıfır evinde Napoli'yi yendi. Ama ben bu maçta acısını çıkartacağını düşünüyorum açıkçası. E, bayağı gollü bir maç bekliyorum. Napoli tarafından yalnız. E, Sampdoria ligin çok kötü takımlarından biri. Yani oynadığı on altı maçta E, sadece sekiz gol buldu, e, sekiz gol buldular ve ortalama e, iki gol yemişler. iki üç gol e, ortalama e, yirmi sekiz gol toplamda yemişler. Yani Sampdoria'dan bir beklentim yok açıkçası bu maçla ilgili. E, yani bir karşılık vereceğini düşünmüyorum. Ben gol ve golleri Napoli tarafından bekliyorum. E, o açıdan da ilk yarı takip edecek olan arkadaşlar için e, canlıdan e, ilk yarı sıfır buçuk üstü seçeneğini değerlendirebilirler. E, tabii ki de e, maç geneli bir buçuk üstü benim için güven bahisimdir. E, kombineci arkadaşlar için önerim ise ben Napoli'nin takım olarak iki gol atacağını düşünüyorum. Yani deplasman bir buçuk üst seçeneğini kombinelerinde tercih edebilirler. E, bu maçın da ben Napoli tarafından iki buçuk üste kadar da taşınacağını düşünüyorum. E, onu da ayrıyetten canlıdan takip edecek olan arkadaşlar iki buçuk üst seçeneğini değerlendirebilirler. E, bu maç için de analizleri bu şekildeydi. Hepimizin bol şansı olsun. Açıkçası e, skor olarak beklentim e, üç sıfır e, ya da iki sıfır gibi bir skor beklentim var. E, Umum da arkadaşlar sürpriz niteliğinde değerlendirebilirler.
Evet, skor tahminimiz de geldi. üç sıfır ya da iki sıfır gibi. Ee, ben de şeye bekliyorum Napoli'den. Inter maçı bence onları çok sinirlendirdi. Patlamayı Sampdoria'ya yapıp böyle hani çok bir flash galibiyet, böyle beş sıfırlık gibi bir, <laughs> bir şey olabilir. Ee, çünkü o maç e, üzdü yani Napoli'yi bence.
Olabilir. Evet.
Uzun süredir yenil yenilmiyorlardı çünkü.
Olabilir. Sana katılıyorum. Yani burada bir patlama yaşayabilirler. Zaten bunu birçok kez de gördük Avrupa'da. Yani çok güçlü rakiplere karşı fark attılar. E, belli olmaz açıkçası. Yani maç genelde iki buçuk üstü kadar da taşınabilir Napoli tarafından. Ben dediğim gibi gol ve goller bekliyorum Napoli'de. E, zaten canlıdan takip eden arkadaşlar bu şekilde değerlendirebilirler.
Evet, Napoli karşılaşması için arkadaşlar ilk yarı sıfır beş üç, maç geneli de e, özellikle Napoli tarafından iki buçuk üst, üç buçuk üste kadar bir taşınabileceğini önerdi Gambler. Kombineciler için maç geneli deplasman Napoli tarafından bir buçuk üst seçeneğini önerdik. Evet, bunlar çok değerli analizlerde. E, Fenerbahçe Galatasaray maçıyla alakalı özel pazar günü on sekiz sıfır sıfırda bir canlı yayınımız olacak. Maç analizini o gün yapacağız. Ama ben Gambler'dan özel olarak bu maçla alakalı da bize bir spoiler niteliğinde ee, birkaç öneri rica edeceğim. Gambler.
Evet. E, ufak bir değerlendirme yapalım. E, zaten canlı yayında analizlerini yapacağız. Bir saat erkenden e, yayını açacağız. Hep birlikte admin arkadaşlarla e, yorumlayacağız. Bahislerimizi vereceğiz. E, şu anlık spoiler olarak şunu söyleyebilirim. E, maçın ben e, bayağı gergin geçeceğini düşünüyorum. E, maçtan çok açıkçası hakemin konuşacağını düşünüyorum. E, bu maçta bir kırmızı çıkma imkanı var. Yani bunu arkadaşlar e, değerlendirebilirler. Tabii ki de sürpriz niteliğinde e, bu derbi maçı. E, bir kırmızı bekliyorum ben. Bunu takip edip değerlendirebilirler.
E, açıkçası güzel ve keyifli bir maç bekliyorum ben. E, gol anlamında da. Bunu zaten e, canlıdan arkadaşlara yorumlayacağız. Ayrıyetten de e, ve kornerleri bol korner bekliyorum ben bu maçtan Keşkoyun. E, yani yedi buçuk üst, sekiz buçuk üst gibi korner tercihlerinin geleceğini düşünüyorum. Daha fazla bir spoiler vermeyeyim. E, canlı yayından bir saat önce zaten yorumlayacağız. Hep birlikte admin arkadaşlarla. E, şimdiden herkesin bol şansı olsun arkadaşlar.
Evet, teşekkürler. Kırmızı kart tercihini ön plana çıkardı Gambler. Ee, evet, özel yayınımız pazar günü saat on sekiz sıfır sıfırda olacak. Özel yorumlarımız daha geniş, kapsamlı şekilde kadroları görüp arkadaşlar daha isabetli tahminlerimiz olacaktır. Sizi de saatlerinizi ayarlayıp bugüne bekliyoruz. Ayrıyetten skor yarışmamız da devam ediyor. Bu maçla alakalı görüşleriniz varsa sosyal medya adreslerimizden yorumlarınızı bekliyoruz. Ödüllü yarışmamız da var. Katılabilirsiniz. Evet, teşekkürler Gambler. dört tane, üç tane önemli maç artı derbi. E, dört maçı yorumladık. Teşekkürler güzel yorumlar için.
E, ben teşekkür ederim. Yine başta dediğim gibi güzel analizler çıktı. Umarım bu videoda herkes adına faydalı olur. E, güzel kazançlar sağlarız. Umarım e, şimdiden herkesin bol şansı olsun. E, bir sonraki artık pazar günü yayınımız var. Yayında görüşmek üzere arkadaşlar. Herkes kendine dikkat etsin.
Evet, teşekkürler. Evet arkadaşlar, pazar günü derbi özel yayınıyla görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın. Yeni bir yayında görüşmek üzere.